Maçı alacağımızı söylemiştim. Nasıl yenemez Liverpool'u akıl alır gibi değil. Ben dedim yani maçı alacağız güzel ya. Maç bitti mi? Sana yirmi otuz saniye mi? Dedim maçı alacağız ya, iyi ya. Çok da gol, gol de kaçırdı yani. altmışıncı dakika mı bir şey yani. İyi iyi, Galatasaray güzel. Sevindim vallahi ya. Çünkü stadyuma yazık ya. elli bin taraftar, elli iki bin taraftar. Gece gece on beş binlik olduk. Tutmadı skor Hüseyin abi. Vay be. Sen ne yazmıştın? Ha sen ben sana dedim Galatasaray alır ya. Ben üç bir dedim de ben üç bir dedim yani. Liverpool üç atar dedim abi ya. Yapma ya. Ne kadar para gitti? on beş bin bastım babayı aldım. Kazansaydın ne kadar alıyordun? Kazansaydın üç sıfır olsaydı ne kadar alıyordun? Uykum tutmadı. Atay sen ben anlamadım. E, tutsaydı ne kadar kazanacak, ne kadar para kazanacaktın? on beş bin diyordun ve on beş bin battı diyorsun. Kazansaydın ne kadar kazanacaktın? üç sana girdi ne demek ya? Ben de maçı üç bir alırız Alaaddin.
Maç bitti mi? Son otuz kırk saniyede ben kapattım yani. Başka bende telefon yok. Ne oldu Galatasaray? Hani fark yerde. Ben öyle bir şey söylemedim Nuray. Ben de yani yurt dışında her zaman destekliyorum. Yani Galatasaray üç bir alır dedim. Ben yani hayatta ben o, o konularda iyiyim yani. İyi yani. Yenildik. Tüh yenildik. Ya, iyi iyi. Selam abi, ben de sabah iş yok mu? Sabah iş yok mu? Selam. Maçı alırız dedik, aldık yani. Ben üç bir dedim, iyi yani. bir sıfır bir sıfırdır ama moralim sıfır sıfır sıfır. Orçun. Koy hakkım abim, iyi geceler. İyi geceler. Hüseyin abim bir tek sen ve birden yenilmezlik. Ya ben ben ilginç adamım. Ben solcu adamım ama yurt dışında takımları destekliyorum ya. Yani böyle olsunlar bir şeyler. Yani seviniyorum ya. Sevindim vallahi. Ulan son anlarda gol atacak diye de korktum. O penaltı da iyi ya. İyi ki o adam televizyona baktı da yani penaltı yoktu yani. Adam ilk ilk vuran o yani. İlk vuran o. Neyse Allah'tan televizyon varmış. Kavus Levent benim de sıfır Levent abim. Atay sen bana diyorsun ki diyorsun ki on beş binim gitti. Kazansaydı ne kadar para alıyordun? İnşallah bir dahaki sefere Levent abi beş yer. Ulan amma şeysiz ya. Amazon, e, Levent. Vallahi öyle düşünmeyin ya. Amma sizde şey var ya. Nuray bak sen görüyor musun? Eğer ulan diyeceğim diyeceğim vereceksin bana bir- ama yok ya. Bak işte yani, yani aşkını görüyorsun yani öyle söyleyeyim hadi şimdiden. Ben de iki yer. Galatasaray'da demiştim. kırk bin veriyordu Hüseyin abi. Vay be. kırk sekiz bin. on beş bin. kırk sekiz bin. Yok yani ya. Üzüldüm vallahi ya. Bir Liverpool'lu olarak hakkımız yendi. Penaltımız verilmedi. Ama orada penaltı yok ya. İlk vuran o siyah siyah adamdı ya. Baktım yani iyice ilk vuran o yani. Yok penaltı yoktu. Penaltı yoktu. Galatasaray hakimi satın almış. Atay biraz vazelini fazla sürersen hissetmezsin. <laughs> Bu güzeldi. Amazon. Bu güzeldi. Selam kardeş. Ne, ne eylesin? Bugün Galatasaray maçına baktık. Galatasaray Liverpool'u bir sıfır yendi. Keyfimiz yerinde kardeş. Babayı aldık gece gece.
Parana üzüldüm ya. Vallahi üzüldüm ya. Çok güzel oldu. Yani üç sıfırın üstü senin de üç sıfırın üstü öyle mi oluyor Atay? üç sıfır dedik ya. üç sıfırın üstü on beş bin elli, elli bin alacaktın. Vay be. Böyle büyük paralar yatırma Atay ya. Bugün arkadaş bugün arkadaş oynadı. İddia bir sıfır ya da iki sıfır Galatasaray yenir dedim. yüz euro basmış. beş yüz elli euro almış. Hem de kadın aklıyla kazandık. Güzel para vallahi yüz euro beş yüz elli euro. Güzel. Güzel. Ne işin var burada ya Banderas ya? Git Nuray'a seviş. Seviş. Vallahi neden olmasın yok demiyorum yani. <sighs> üç üç üstü abi. Ha anladım. Ben anlamıyorum o şeylerden. Bu o kumar kumar kumara giriyor. O işleri ben hiç anlamıyorum anlamıyorum. üç üstü üç üstü anladım ya. Ama iyi paslaşıyorlar yani böyle canavar gibi. Neyse benimle Nuray'ın keyfi yerinde işte. Aşkımız böyle işte. Demek ki vay be yıldızlarımız. Sevenleri ayırmayın arkadaşlar. Kaos Levent abiden eee, aldılar bize verdiler parayı. Kaos Levent oynamıyor bildiğim kadarıyla ama Atay oynamış. on beş bin lira yatırdığını söylüyor. Levent abimle bizim keyifler yerle bir. Ee, bu işler öyle. bir milyar euroluk takım Liverpool dedik üç tane atar. Frankfurt beş tane attı. Öyle belli olmuyor ya. O sen dediğin o şeyler öyle o dediğin gibi olmuyor yani. Ben kumarı Las Vegas'ta oynarım. Hüseyin abi el ele verip hepimizi kucaklayacağız. El ele verip sadece el ele vermeyelim ya. Daha ileri gidelim. Daha ileri gidelim. İleri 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 yani. <sighs> Nuray iddia mı var?
Ben kumar oynamam. Galatasaraylıyım sadece. Nuray'da her yer bar. Ben Nuray'a artık Nuri diyeceğim. Nuray'da her yol var. Bar. Ben buraya Nuray'a artık Nuri diyeceğim. Nuri. Levent, Kıbrıs olmaz mı? Ha, kumar için ha. Kıbrıs yakın. Levent, kumardan uzak dur. Yoksa yirmi yılın yirmi yıl emeğin gider. Kumardan uzak dur. Yok Amazon, Kıbrıs'a kazanırsan tutturuyorlar, futturuyorlar, tutturuyorlar. Bana Nuri diyen akşam beş bin dolar teklif ediyordu. Bana Nuri diyen akşam, bana Nuri diyen aa, akşam beş bin dolar teklif ediyordu. Banderas, Banderas'tan korkmayın, Nuray Mızrak büyük. Ben tavladan başka oyun oynamam. Bulgaristan'da çok yemiştim. Zamanında, Allah düşürmesin bir daha. Çok yemiştim. Bulgaristan'da çok mu yemiştim yani? Kumar mı? Selam. Mustafa selamlar. Yayını beğenmeyen Nuray olsun.
Yemek yiyorsun restoranda, sana kumarhane fişi veriyor. O şeyde de öyle. Las Vegas'ta öyle. İşte otele gidiyorsun bedava ama bir şeyler bir şeyler var. Yani var, burada da öyle götürüyorlar Las Vegas'a. Avrupa'dan bedava uçaklar var ya. Bedava uçacak uçaklar. Abo, şok şok şok. Levent Mızrak fark etmez diyor. Nure bu araba fark etmez diyor. Bakalım ne olacak. İlk like tuşuna ben bastım. Levent abi asıl asıl senin gibi olsunlar. Amazon karıştırma ortalığı. Selam abi. Selamlar, nasılsın, iyi misin? Abi Polonya'da, Almanya'da yasal değil mi kumar? Polonya'da, Almanya'da yasal değil mi kumar? Yasal. Yasal yasal, burada da oynuyorlar. Burada iddia bayileri var filan filan işte. Burada da var. Fortuna var, bir şey daha var. Bir grup daha var yani. Var, burada da var. Ama millet genel gençler, bizim dükkanda bazen gençler oynuyorlar. Bakıyorum telefonla oynuyorlar. Benim bir tane işçim vardı. Şu anda Hollanda'da çalışıyor. Benim benim yani epey çalıştı yanımda. Bir sanki yirmi sene yanımda çalıştı. Hollanda'ya gitti bu beş altı. O telefonda kumar oynuyordu. Oynuyordu. Las Vegas'tan bütçene göre fiş alıyorsun. Aynı banka kartı gibi hep o fişi kullanıyorsun makinalarda. Atay, kumar kötü bak. Devam edersen kumara vazelin yok onları da ama kardeş otururken sorun oluyor. Levent Atay, kumardan uzak durun. Kumardan uzak durun. Hadi ben maç için aç- açtım. Ee, Hadi yeter. Ben maç için açtım. Dedim yani iyi ki kazandık. Onun için aradım. Vallahi başka bir şey yok. Onun için şey yaptım. Kazanacağımı tahmin ediyordum yani. Çünkü Galatasaray bazen bazen. Abi bu gece evde kimse yok mu? Eşim yatıyor. Çocuk da yatıyor. E, benim çocuk dükkanı kapatıyor. kırk dakika bir sana bir saate gelebilir yani.
Bizim canlı yayın başladı. Bana müsaade, bu akşam Tarık ve Hülya ablaya misafiriz. Ha, onlar canlı yayına katılıyorlarmış. Vay be. Oldu Nura, kendine iyi bak. Öptüm. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Dükkanı kapattın mı? Gittim e, kuzuları besledim geldim yani. Kuzuları da besledim. O ara yolda baktım maça. Bes- besledim geldim. Özgür başladı mı? Herkes iyi akşamlar. Banderas abi kapatınca gelirsiniz. Valla belli değil ya Nuray ya. Çünkü yani belli, ben sana şey yapmıyorum ama kendine iyi bak. Kendine iyi bak Nuray. Sen kapatana kadar buradayız. Amazon Filoz Banderas yedi yirmi dört açık amına koyayım. Bu ne biçim iş ya? Adamda bitmeyen internet var. Bize bir kere bile öpmedin vallahi. Ya içimde her zaman bir e, umut oluyor ya. Dün bu yüzde iki, yüzde üç yine bayandır. Yani ben ben demedim ki bu e, Nuray bayandır. Diyorum umut var diyorum. Umut. Yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç. Her zaman öyle söylüyorum ben. Sen nasıl iddia oynuyorsun diyorsun umut. O, da- o da yani umut yani. Umut. Ama bu kadar da bilgisi olması tabii ilginç tabii. Bu kadar bilgisi arabalarla, kumar, Galatasaray maçlar. Tabii bunlar hep şey yani erkek işi. Ama nereden ne, ne- Neyse. Banderas tamam. Nuray Nuray Berkak, Umut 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 Umut, senden sen sen, sen kaşınıyorsun oğlum. Kaan, hadi sen ben de Banderas yapalım şimdi canlıyı. Mızraklı Umut. De hadi şey e, e, şeye gidin yani Özgür'e gidin ya. Tamam oldu, ben de kapatıyorum. Atay iyi akşamlar. Amazon iyi akşamlar. Levent iyi akşamlar. Moralinizi bozmayın. Dünyanın sonu değil. Atay, kumardan uzak dur lütfen ya. Bak öyle yani uz- uzak dur ya, boş ver. Oldu, hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar, tamam ya. Öz, Özgür'e biraz şey yapın.